Biliyorsun Ocak ayında bir asgari ücret zammı gelecek.
Aynen aynen.
Sence minimum asgari ücret ne kadar olmalı?
Ya güzel kardeşim, asgari ücret şu an elli liradan aşağısı kurtarmıyor ki zaten. Yani asgari ücret yirmi bin lira olmayacak, ev kiralar yirmi bin lira. Nasıl olacak? Vatandaş nasıl geçinsin? Yani iki nüfus olsa bile geçinemez ki. O adam iç organını satsa bile ev kirasını ödeyemeyecek yani, bu ayrı bir şey yani. Ben öyle düşünüyorum.
Peki sence elli bin lira yeterli olacak mı?
Şu an açlık sınırı otuz altı bin lirada güzel kardeşim. Mantıken ev olmayan bir insan bugün şu an en düşük bir daire yirmi bin lira. Var mı ötesi? Daha uygun ev var mı? Yok.
Var diyorlar abi, yirmi bin liraya diyorlar ev tutmasınlar da gitsinler beş on bin liraya kiralık bir ev bulsunlar diyorlar.
Varsa beraber gidip tutalım, kaç tane varsa.
Ben demiyorum abi, ben vatandaşların söylediklerini söylüyorum.
Yürü, varsa gidelim. Buyur gidelim. Kaç daire varsa beş liraya tutalım.
Ve bunun sorumlusu diyorlar ki bizim halkımız yine diyorlar doyumsuz oldukları için ev sahipleri kiraları keyfe keder yükseltip duruyorlar diyorlar.
Yani. Hayır güzel. Hayır güzel kardeşim, öyle değil. Şimdi enflasyon diye bir şey vardır. Bugün sen enflasyonu yüzde seksen arttırırsan olacağı bu. Türkiye'de enflasyonla bir tek Ajda Pekkan aynı. seksen yaşında ama kırk yaşında gibi görünüyor değil mi? Ajda Pekkan seksen yaşında kadın, Allah razı olsun. Güzel bir ablamız ama görünüşte de otuz altı kırk yaşlarını gösteriyor yani. Enflasyon da aynı şekil. Şu an yüzde seksenlerde adam diyor ki, çıkıp diyor ki ya işte enflasyon yüzde otuzlarda diyor. Alakasız.
Peki sence düzelir mi bu durumlar abi?
Vallahi çok zor. Allah'ın bir mucizesi gerek bu iş için.
Düzelmez mi diyorsun abi?
Yok, bu şekilde düzelmez. Şu an hedef iki bin yirmi beş diyor. Bakalım reis, büyük reis.
Sen peki burada esnaf mısın, pazarı mı geziyorsun?
Esnafım.
Nasıl abi, satışlar nasıldı bugün mesela?
Abi esnafın durumu kötü. Kötü yani, esnafın durumu ne var abi, baksana. Şunun yüzüne baksana, yüzü gülüyor mu? Yani şimdi esnafın yüzü gülecek yani. Şu süt satan arkadaşa baksana. Sütçü! Bir baksana. Bak şunun tipine, bunun yani morali yerinde mi? Baksana Allah aşkına. Arkadaşa baba yüzü gülüyor mu? Gülmez abi, gülemez.
Abi, abi toparlanıyorlar, yorulmuşlar.
Yok yok, yorulmamıştır o. Hele ona bir beş on bin lira ver, hele nasıl yüzü güler. Yok öyle ama. Öyle bir dünya yok. Adam üç yüz lira kazanıyor günde sabahtan akşama kadar. Ne yapacak? Yani o adam yirmi lira daire mi tutacak? Ev kirası mı verecek? Kendine mi bakacak bu vatandaş?
Sorumuz şu, sizce Ocak ayında gelecek minimum asgari ücret tutarı ne kadar olmalı?
Milletvekilinin dörtte biri olsun yeter bize. Kaç para alıyor bir milletvekili?
Tam seksen mi?
yetmiş iki sekseni geçer. Yılbaştan sonra yüzde olur. Bu milletvekillerin dörtte birini versin bize yeter.
yirmi bin mi olsun diyorsun? Yeterli olur mu peki abi o yirmi binin mesela on yedi on sekiz binin yeterli olmayacağını düşünen vatandaşlarımız var.
Yetmez ama evet. Onu da vermeyecekler. Yetmez ama evet. Vermeyecekler onu. İyi biliyorum yani.
Kaç olacak sence peki abi?
on beş on altı geçirmezler. Çünkü Türkiye'de öyle bir baronlar var ki hiçbir zaman işçiye o parayı vermezler. Hiçbir fabrikatör o paradan vazgeçmez. Hükümet eline bağlar, asgari ücreti kalkar gider. Bu kadar basit. Yani hiçbir iş adamı, hiçbir patron o yüksek maaşı kabul etmez. Yani hiç milleti kandırmasınlar. on beş on altı geçmez o. Ama ben de diyorum ki biz bir vatandaşız. Askerlik bilmem ne, bak pazarcıyız, vergi veriyoruz. Dünyanın vergisini veriyorum. Yanımda iki tane sigortalı eleman var. Yemin ediyorum sana milletvekilleri maaşının dörtte birini versin yeter bize. Ve halk memnun olur. Onu da vermeyecek.
Seni zorlamayacak mesela, iki tane sigortalı çalışanım var dedin abi. yirmi bin lira vermek seni zorlamayacak mı?
Yok, Ben memnun olurum. Yanımdaki işçi mutsuz. İşçi ne kadar alırsa o kadar çok işe bakar. O kadar müşteriye bakar. O kadar azimli olur. Ama işçi ne yapıyor biliyor musun? Eli cebinde diyor ki senin bana verdiğin aylıkla ben nasıl geçineceğim diyor. Ki ben bir pazarcı olduğum halde. Bu patronlar bu parayı vermezler. Bu lafımı unutma. Asgari ücret toplantısından sonra görüşürüz. Taş patlasa on beş buçuk on altıdır. Başka da vermezler.
Yorumlarda bekliyoruz toplantıdan sonra.
İnşallah.
Teşekkür ettim abi. Ocak ayında asgari ücrete bir zam yapılması planlanıyor. Minimum asgari ücret ne kadar olmalı sizce?
Olmalı mı, olur mu?
Olmalı sizce.
otuz beş bin.
Ne kadar olur peki sizce?
En babası yarısı olur. on yedi bin olur.
Size otuz beş binde durduran şey neydi? Orada çünkü sınırsızdınız. İstediğinizi söyleyebilirdiniz.
Yok yani verebilecekleri en büyük rakam otuz beş bindir. Vermezler de verebilecekleri en büyük rakam otuz beş bindir. Şu an açlık sınırı, yoksulluk sınırı otuz beş bin. Ben eskiden sigorta iş yapıyordum. Yangın güvenlik uzmanıyım. İki tane üniversite bitirdim. Şu an pazarcılık yapıyorum. Çok daha fazlası kazanıyorum. Benim hiç geçim sıkıntım yok ama geçim sıkıntısı olanlar Allah'ın yardımcısı olsun.
Sizce yeterli olur mu peki otuz beş bin?
otuz beş bin de aslında yeterli değil ama şu an memura veriliyor galiba otuz bir bin, yanlış anlamıyorsam otuz bir bin olarak açıklandı galiba memur maaşı, en düşük memur maaşı. Memur ne iş yapar onu merak ediyorum bu memlekette. Gerçekten hani şey, yatarak para kazanan insanlar, emeğiyle para kazanan insanlar hakkını yiyor bu memlekette. Ya işçi on yedi bin alacak, memur otuz bir bin alacak, çok komik rakamlar ya. Gerçekten hani ben memurun iş yaptığını düşünmüyorum. Bazı memurlar özellikle hani polis memuru, itfaiye falan için söylemiyorum ben bunu ama mesela masa başına oturan memurlar var. Sabah sekiz akşam beş sadece çay içiyorlar. Yani gidin şöyle devlet dairesine görürsünüz zaten. Bir milletvekili açıklamıştı. iki yüz tane milletvekiliyle bu iş olur falan diye. Kesinlikle katılıyorum. iki yüz tane milletvekili, memurların da yarısını atın abi işten. Çıkartın işten. Bir daha memur alımı yapmayın. İşçi sınıfı olarak kalsın. Bakalım işçinin maaşı kaç mı oluyor? Yani oy verecek vatandaşın mesela diyorlar ki memurdan yüzde yetmiş oy alırız, onun için memura fazla zam veriyorlar. İşçi kesimi zaten bize vermez diyor mesela atıyorum. Özellikle belli bir kesim işçi kesimi bize vermez diyor. Düşükte tutuyor. Zaten işçi kesimi zaten ne bileyim. Aslında bu memleketin işçisine de layık bu tarz bir şey. Gerçekten bu memleketin işçisi hak ediyor bazen bazı şeyleri.
Ben anlamaya çalışıyorum abi. İki tarafa da çünkü ayrı ayrı giydirdim. Ben çözemedim yani.
Allah aşkına işçi diyor ki ben şimdi röportaj yapan işçi diyor ki ben memnunum. Neyden memnunsun ya? Bütün gün burada gelmiş bize ahkam kesiyor, yok işte geçinemiyorsun falan filan. E sonra röportajda izliyorsun işte ben diyorum çok mutluyum, mesut yaşıyorum. Ev kiranı ödeyemiyorsun, ne bileyim faturanı ödeyemiyorsun. Aç aç dolaşıyorsun etrafta. Diyor ki ben memnunum. Ondan sonra yok bin lira atsana, yok iki bin lira atsana. Atarım.
Anlıyorum abi. Eklemek istediğin başka bir şey var mı?
Baba yanlış anlaşılmasın. Buradaki pazarcılara sorun. Günlük yirmi bin lira otuz bin lira ceplerine para koyuyorlar. Fazlası koyan da var. Particilerin hepsi otuz bin lira kazanıyor burada. Günlük otuz bin lira para kazanıyor. Bak kazanamayan da vardır. Ama bir şey söyleyeceğim sana. Her sene arabada eşli adamlar var. Beş konuşturmayın şimdi burada. Adamlar Mercedes'le pazara geliyor. Tezgah kirası bin lira. Tezgah kirası bin lira çoğu pazarda şu an. Ha burada yüz yetmiş beş lira, Allah razı olsun. Burası biraz daha inisiyatif yani insanlı davranıyor. Ama Beylikdüzü'ne gidin bin lira. Pazar günü tezgah kirası bin lira. Bu adam ne satacak ne kazanacak? beş lira taşıyor beş bin lira.
Abi demin ne dedin şimdi ne dedin bak.
Abi kazanan var. Bu adam kazanıyor mu?
Kazanıyordun oğlum. Hani otuz lira kazanıyordun.
Ama kazanan da var. Bir sürü kazanan var.
Ama ben şimdi şeyi anlamadım. Dedin ki burada bin lirayı nasıl versinler dedin. Ama on dakika önce de maliyeyi göreve çağırdın, yirmi bin lira otuz bin lira havada uçuyor dedin. Şimdi gelmesin dedin hatta.
Mahalleye gelsin demedim. Bu gelmesin demedim. Çünkü halk hiçbir şey giyinemez. Pazardan giyinemeyen halk başka hiçbir şey giyinemez.
Tabii doğru.
Giyinemez baba.
Şimdi kazanıyor mu esnaf, kazanmıyor mu abi?
Esnaf kazanıyor, yalan yok.
Güzel kardeşim size bir şey söyleyeyim mi? Denetim mekanizması göreve girmediği sürece bir saniye oğlum girme oraya ya.
Adam saç ektirdi. Nasıl ektirdi? İşçi ektirebilir mi?
Girme oğlum oraya Salak salak konuşma bak.
Abi
Kardeşim denetim mekanizması olmadan hiçbir şey yürümez. Bu da nasıl olur? Şu şekil olur. Adam bire alıyor beşe satıyor. Tamam mı? Bunun tek sebebi bu. Yani emin ol başka hiçbir şey değil. Mesela diyorlar ya insanlarımız. Tamam doğru, insanlarda da var ama bu biraz daha şeyle alakalı, hükümetle alakalı olan bir şey. Denetim yok abi. Denetim yok. Bugün bir tane taksici bir vatandaşı alıyor. iki kilometre bir yere bırakıyor. Verdiği iki yüz lira.
Bırakmıyor ki. Bırakmıyor zaten.
E hadi bakalım iki yüz lira kazanması kolay mı peki bu memlekette? E o adam da haklı diyor, mazot kırk lira. Haklı adam. Taksiciye de hak vermek lazım. Mazotun litresi kırk lira. Bugün bir taksi kirası yetmiş seksen bin lira. Bunlar da görülmesi lazım ama denetim yok, denetim.
Ha bir şey soracağım harbiden ya. Mesela minibüs plakası atıyorum iki üç milyon. Kaç para bilmiyorum, takip edemiyorum. Bir taksi plakası o kadar. Bu adamlar ağlıyor. Lan madem ağlıyorsun bırak taksiyi. Sat abi.
E, ekmek teknesi abi.
Ekmek teknesi mi?
Adam günde yedi sekiz bin lira kazanıyor. Olur mu ya?
E tamam kazanamıyorum diyor. E kazanamıyorum diyor. Bir şey daha soracağım. Ben bilmediğim için soruyorum da. Mesela bu taksicilerin vergisi nasıl hesaplanıyor? Senelik bazda mı hesaplanıyor? Yani neye göre hesaplanıyor abi?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazsın.
Mesela biz veriyoruz. Mesela biz yüzde yirmi vergi veriyoruz değil mi? K D V yüzde yirmi oldu. Takside yüzde on. Mesela bizim sattığımız ürün başı vergi veriyoruz. Bu taksicilikte mesela nasıl hesaplanıyor? Veya minibüsçülükte nasıl hesaplanıyor? Sen biliyor musun?
Ben de bilmiyorum. Ocak ayında asgari ücrete zam yapılması planlanıyor. Sence minimum asgari ücret ne kadar olmalı?
Olduğu yerde kalmalı.
Niye peki? Niye öyle düşünüyorsun abi?
İyi böyle iyi. Fazlasına gerek yok.
Ocak ayında asgari ücrete bir zam yapılacak.
Yapılacak yapılmasına ama ve lakin yapılmaması daha iyi.
Sizce ne kadar olmalı?
Asgari ücrete zam gelince otomatikman bütün ürünlerin fiyatları artacak. Çünkü işveren çalışanına asgari ücret zamlı olarak ödeyecek. Bu sefer de bütün ürünlere yansıyacak. Yani enflasyon aşağı gitmeyeceğine göre yukarı çıkacak. Bu sefer pahalılık yine artacak. Alım gücü zaten yok. Asgari ücretin artırılması bu enflasyonu düzeltmeye çare değil. Yerinde kalacak. Yerinde kaldığı sürece ürünün fiyatı aşağı gelir, alım gücü de çoğalır diye düşünüyorum.
Peki sizce bu durum nasıl değişir? Nasıl toparlanır ya da? Çok şükür bize yetiyor diyenler de var ama bize yetmiyoruz diyenler, bu asgari ücret bize yetmiyor diyenlere nasıl?
Asgari ücreti arttırmak bir çare değil. Onu demek istiyorum. Asgari ücreti arttırdı. Ben elemanıma maaş veriyorum. Vereceğim maaş yükselecek. Otomatikman bu da sattığım ürüne yansıyacak. Bugün yüz liraya sattığımı yüz elliye satmak zorunda kalacağım. Gelen para yine haydan gelip huya gitmiş olacak. Yani o yüz lira fazla alacak, bana yüz lira fazla ödeyecek. Aslında değişen hiçbir şey olmayacak. Bu döngü böyle devam edecek. Asgari ücret yerinde kalmalı. Bu sefer piyasa inmeli. Ev kiralarına bir düzenleme gelmeli. Ne bileyim yakıt ücretlerine düzenleme gelmeli. En basiti sigaranın fiyatının inmesi lazım. Yani genel olarak etin fiyatının inmesi, sütün fiyatının inmesi. Ha bunu devlet bir yerde kontrol edip de
Abi sigara fiyatı inmesin, çıksın. Ben istiyorum. yüz lira olsun ya. iki yüz olsun ya.
atıyorum, bunu örnek veriyorum. Yani aldığın ürünün fiyatının inmesi lazım. Asgari ücret, sütün fiyatı inmezse peynirin de fiyatı inmez, yoğurdun da fiyatı inmez.
Peynirin fiyatı insin.
Yani asıl sütün. Ha devlet bunu ucuzdan alıp pahalıya piyasayı süreceğine, devlet hazinemiz bu kadar var, bu kadar var, bu kadar devlette hazinemizde para var diyeceğine biraz iç piyasayı dengeye sokması lazım. Para versin o zaman. Parayı sürsün ortama, hazinede tutacağına sürsün orta.
Sütün fiyatı inmez. Hayvanlar kesiliyor çünkü.
Bunu sürsün ortama, biraz enflasyona indirmesi lazım. Artık enflasyonu da faizimi yükseltecek, dış borçlarımı kapatacak, ne yapacaksa onu bir şekilde onu kendi ayarla. Bu kadar ekonomiden anlıyorlar ya, ekonomistler ya, kendilerini ayarlamaları lazım.
Çok teşekkür ederim. Abi asgari ücrete bir zam yapılacak Ocak ayında. Sence minimum asgari ücret ne kadar olmalı?
otuz bin.
Yeterli olur mu?
Olmaz da yani olma, olması gereken odur.
E otuz bini sen verdin abi, nasıl yeterli olmaz?
Abi otuz bin ben vermedim. Hükümet verecek ki olacak. Hükümet yani kalkıp bir milletvekiliye yüz bin veriyorsa, yetmiyorsa milletvekiliye asgari ücret ne yapacak? Şu anda asgari ücretli yanıyor. Pazara geliyor, pazarını yapamıyor.
Nasıl abi, bazı vatandaşlarla konuşuyorum. Bak diyor her yer dolu diyor. İnsanlar çatır çutur alıyor diyor. Nasıl yetmiyor diyor.
Abi valla insanlar baka baka gidiyor. Baka baka gidiyor. Ha iki kızla gelmişim. Ne almışım? İki parça almışım.
Ne aldın abi? Ne kadar tuttu abi onlar?
İki, iki parça almışım. beş yüz T L.
Ne aldın abi?
İki parça. Paltonu da değil, pijama.
beş yüz T L abi.
beş yüz T L.
Pahalı mı sence?
Pahalı tabii.
Diyorlar A V M'ye gitsen iki bin liraya alacaksın.
Abi ne işimiz var A V M'de bu krizde bu şeyde? <laughs> Mübarek sen de ha. Vallahi öyle bir şey yapıyorsun ki.
Ben vatandaşın söyledikleri söylüyorum abi.
Gerçekten yani Allah yardım etsin. Bu gidişat hiç iyi değil.
Toparlanır mı peki sence abi?
Üçüncü Dünya Savaşı çıkmazsa toparlanır. <laughs>
Toparlanır mı gerçekten sence?
Toparlaması zor abi yani şimdi kalkıp da bir aile üzerine diyeyim. Eğer aile dağılmışsa onu toparlaması on sene sürer, yirmi sene sürer. Bir ülke kaç sene sürer acaba?
Sence nasıl toparlanır peki abi, toparlanacaksa? Ne yapılması lazım?
Toparlanır. Toparlanacaksa yani bu bir kere baştakiler düzgün olacak. Kırkızlık olmayacak, çalı çırpı olmayacak. Yani bunlar çalmayacak, çırpmayacak. Neyse adalet neyse onu yapacaklar ki toparlanacak. Yoksa nasıl toparlanır? Toparlanmaz. İmkanı yok.
Peki sence ülkenin ekonomi dışında en büyük problemi nedir? Ekonomi hariç.
İnsanların birbirine güvensizliği, güven kalmamış. Yani bir şey kalmamış. Söz kalmamış. Adam senet yapıyor diyor ben hapishaneye gideceğim. Öyle bir şey, öyle bir şey var mı ya? Adam borcuna sadık değil ya. Söz kalmamış yani güven kalmamış. Kimse kimseye güvenemiyor artık. Bu da biraz da ekonomiye bağlıdır. Teşekkürler.
Teşekkür ederim abi, iyi günler diliyorum.
İyi günler.
Ocak ayında asgari ücrete bir zam yapılacak. Sizce minimum asgari ücret ne kadar olmalı?
On altı bin.
Yeterli olur mu?
Yeter değil.
Nerelisiniz?
Iraklıyım.
Yetiyor mu peki? Burada çalışıyor musunuz yoksa gezmeye mi geldiniz?
Çalışıyorum, ben tasarımcıyım.
Tasarımcısınız. Siz asgari ücretle mi çalışıyorsunuz?
Hayır.
Asgari ücretle çalışsaydınız peki geçinebilir miydiniz sizce?
Olmaz. Az çünkü.
Teşekkür ediyorum.